Merhaba arkadaşlar, bugün e, sizlerle birlikte Mount and Blade Warband oyununun ikinci bölümünü seyre-, e, e, çekiyorum. Arkadaşlar e, oynuyordum, videodan önce oynuyordum. Madem oynuyorum dedim, video çekim dedim. Oynamadan önce Rodok Krallığı'na savaş açtım arkadaşlar. E, Rodok Krallığı'na savaş açtım. Çünkü Svadia Krallığı'na yakınlaşmak için. Durun arkadaşlar, şunun sesini kısalım yoksa benim sesim gelmiyor. Bir dakika. Heh. Kısalım sesini. Zaten kısıkmış. Devam edelim. Evet arkadaşlar, Mount and Blade ikinci bölümün seri şekilde devam edecek. Ee, bu üçüncü bölümden önce size e, hile çekeceğim. Hatta e, bu videoyu attıktan birkaç saat sonra da olabilir ya da şey de olabilir, daha yakın zaman da olabilir ama çekeceğim. Atacağım sizlere. Ee, bir, bir, bundan önceki videolarda e, da hile atmıştım. Birinci bölüm vardı. Birinci bölümde ne yapmıştık? Ee, neydi? Haydutların Sığınağı diye bir bölüm atmıştım. Açalım. Arkadaşlar bugün köylere saldıracağım. Yani köylere saldıracağız ve para kazanacağız. on bine kadar yapacağız. Ondan sonra da e, haydutlara savaş yapıp bırakırız. Paramız kaç? üç bin dokuz yüz seksen üç dinar. Tamam. Şimdi bir tane e, köye saldıralım. Arkadaşlar bir de e, komutan olan kalelerden uzak durun. Yani oradan direkt çıkıp size saldırabilir. Ondan sonra e, bir de onunla uğraş. Neyse Jamiçe köyüne girelim. Saldırgan beylemde bulun, köyü yağmala ve ateş, evleri ateşlere ver. Tıklayalım. E, köyü yağmala ve evleri ateşe ver. Şimdi yapalım. Arkadaşlar oyunun devamı şey e, P E S, e, P E S iki bin on altının videoları da çekeceğim. Bazen onları da çekeceğim. E, ama yoğunluk olarak Warband çekerim ya da e, A P K oyunlardan da çekerim. Her, her neyse arkadaşlar köy yağmalandı. E, burada parası pahalı, yani alış fiyatı dört yüz, e, yüz, yüzden fazla olması lazım ki yüksek alanın boşuna yer kaplamasın öyle. Alalım.
Eğer yetiyorsa hepsini alın arkadaşlar. Aha yetmedi. Zeytini bırak. Peynir al. Heh. Bunları satarız. Geri dön. Şimdi e, parası çok olan bir şehre gidelim. Prana şehri var mıdır? İdirim şehrine bakalım. En yakın orada zaten. E, pazar yerine git. Zırh tüccarı iki yüz altmış lira bir tane verir en azından. Bakın arkadaşlar yetmiyor artık o biçim. Neyse. Ya tam ne kadar verebiliyorsan ver. Uğraşmayacağım yani. Aa, dur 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 dur. Bunu satalım. beş yüz. Bunu verelim yedi yüz on üç. Başka şunu verelim. Tam ne kadar verebiliyorsan ver. At üç yüz elli. Şeyler ayrıl. üç bin dokuz yüz seksen üç müydü neydi param vardı. Şimdi bak da yarısı sattık, beş bin sekiz yüz yedi oldu. Bayağı para. Ee, yani iki köy saldırmayla on bin yaparız bugün. Bunları bitirmişim oğlum ben. Şehirler bitmişti. Şimdi şuraya gidelim. Tigin şehri. Sargold falan. Bitmiş olabilir ama onlar da. Oraya da gitmiştim herhalde. Neyse şunu satalım. Ne kadar verebiliyorsan ver. Zırha bakalım. üç yüz altmış dokuz. Bu. Sargot şehrine gidelim. Pazar yeri zırh iki yüz elli yedi. Silaha bakalım iki yüz altmış dokuz. Bunlar kalsın, yeriz. Bari bir şey alalım. Yok, almayalım bence. <laughs> Şunu al. Ver. Bir şey kalmadı. Bence hack. Bence girelim. Bence kalesi pazar yerine git. Zırh üç yüz yirmi yedi iyi. Bir tane satak. Silah iki yüz altmış. Yok oğlum o kadar. Ya ver hadi. Arkadaşlar yedi bin üç yüz seksen sekiz olmuş. Of, bayağı fazla geliyor yani. Bakayım öyle. Aa, yağlar da var. Yani erzak mıydı? Yok.
Tamam. Kral şehri. Kral şehri. Girelim. Pazar yeri at. Başka satalım mı? Bunu da sattım mı? Zırha gidelim. Bunu sat. Ekmek kalsın. Bu böyle. Tamam. üç bin dokuz yüz seksen iki ile girelim. sekiz bin altı yüz elli iki. Bir tane daha köy saldırırsak arkadaşlar bitti. Neyse şimdi tekrar geçelim. Neredeydi o? Hangi köye saldıralım? Jamiç. Jamiç'e az önce saldırdık. Saren'e saldıralım. Saldırgan eylem köy köy arkadaşlar. Girdik. Bit bak. Haftalık bütçeyi boş ver. Bayağı yüz on dokuz lira kaybettim. Nasıl oluyor ya? Neyse para var. elli beş lira aldım bak. Normal elli beş. Keten, yağ, işlemişleri. Oo. Kuyu iyi çıktı burada. Tahıl lazım. Domuz eti yenmez. Ben domuz eti etine karşıyım. Ver. Sığır. Uzaklaştı. Oo bak bana. Ne yapıyordun? Bana mı geliyordun? Ha? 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 Kaç bakayım ha? Vay. Neyse boşver, hiç uğraşamam. Şimdi Saray, e, Saray Sultanı'na gidelim. Sahar şehri hiç gitmedim. Belki para vardır orada da. Al işte arenaya gittim yanlışlıkla. Of. Hava sisli. Nedenini bilmiyorum. yedi yüz elli. Bayağı satarız. yüz altmış iki ne kadar verebiliyorsan ver. Silah. Zenginmiş. At. Erzak. Oo. yedi yüz on dokuz. Şehirden ayrıl. Evet. Bakın arkadaşlar on, on bir bin altı yüz kırk üç dinarımız oldu. Ben buna gelişmek isteyenler var mı? Oo varmış. Not yayası. Heh. Bu kadar. Şimdi arkadaşlar içimde kaldı. Haydutlara saldırmak istiyorum.
Sis kalktı sonunda. Şu kelle avcıları, aha. Savaşa gitti. Neyse ben böyle tek başıma yapmayı daha çok seviyorum. Ben o zamana kadar bir şey alalım, at alalım, bir şey alalım. Bu ne ya? Fakir dolaşıyoruz arkadaşlar. iki yüz doksan lira ucuzmuş. yüz yetmiş üç dinar. Tek elli otuz üç K, hayır. Bir kılıç lazım bana. Neyse boş ver. Zırha gidelim. Ya bunlar da çok pahalı oluyor ya. on beş bin. Yedi bin alsak mı? Yok. kırk sekize on üç. kırk yedi. Aa bak ucuzmuş. Ana. Ucuzu kaptık. Kaç? iki bin dört yüz seksen. Bu elli beş, bu elli üç. Neyse boşver. beş yüz liradan da bir şey olmaz. Bu çeyrek. Baksanıza arkadaşlar. altı bin beş yüz niye vereyim on yedi? Al. Adamımız güzelleşti yani. Silah. Baksana para iki bin al. Hemen gidiyor para. Geldiği gibi geri gitti yani. Bundan daha iyi. Tekela. otuza yirmi beş, yirmi dört on dokuz. Kaç lira? altı yüz beş. Adamımız güzel oldu. Ne güzel. At alalım bir tane at. kırk bir, kırk dört, on dört, kırk beş, kırk iki, kırk bir, kırk iki, on. Bunu al. Bakayım dokuz yüz on iki yeter. Koy. O şekil şukul oldu. Bu ne ya? Saldıralım. Bir yere bulursak saldıracağız. Hay Allah'ım ya Rabbi ya Rabbi. Başka zaman olsa hepsi bana çullanırlar üzerime. Hani işte. Ama burada hiç mi yoktur arkadaş? Biz şuralara gidelim mi?
Ama kontlar eskiden savaşmak istemezdim. Savaştım mı? Savaşmak istedim bir de gelmiyorlar yanıma. Nasıl bir şeyler bunlar ya? Ben bunları anlamıyorum ha. Ormana git bari bulurum buralarda falan. Yok arkadaşlar bulamıyorum ben. Ya ne güzel savaşayım dedim videoda. Savaşamadım. Yok. Allah'ım başka zaman arasam kesinlikle karşıma çıkar ha. Onu hemen bitirdiniz mi lan? Ayı gibi yiyorsunuz ha. Para sıçmıyoruz burada. Neyse bakalım. Aha buldum. Aferin. Çok güzel oldu. Bak işte. Ah. Oğlum bir kişi bir de para istiyorlar. elli yedi kişiye sen niye para istiyorsun? Gebereceğini düşünmüyor musun arkadaş ya? Şunları biraz öldürelim. Haydi bırak. Bunlar da çok kolay ki öldürmek bunları ya. Nerede oğlum bu? Oğlum çok yavaşlar ki bunlar. Aha. Ne gel. Ne atları yok oğlum. Ho ho ho. Güzel zarar veriyoruz. Aferin. Giysileri güzel ama ha, agası. Gebermeyi bilemem yani. Hadi bre. Ne oluyor lan? <laughs> Lan o atım geberiyor. Allah'ım. Yok. Olmadı bu. <laughs> En iyisi biz kaçak. Yok lan ne kaçması? Türk kaçar mı? Senin içinden geçeceğim bak diyor. Hepinizin içinden geçeceğim oğlum. Az kaldı yani. Ya Allah. Ya seni ben öldüreceğim çocuk. Ne içinden geçeceğim. Aa bak geçtim. Ne oldu, bitti mi? Aha kaçak var. Yakalayın. Ölmüş. Üç level oldum ha. Heh, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. on üç doksan dokuz doksan yedi. Yok ya, zarar çok kötü. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee, videolarımı izlemeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.